Yakın yok aslında ama şuna bir deneyeceğim vurmayı. Evet arkadaşlar, bence çok başarılı bir deneme. Abi galiba alt ya. Evet. Bizim diğer arkadaşı galiba çekmişler. Diğer arkadaş yalan olmuş. Diğer kill de geldi, havada bayılan kill. Aa, ortada, kutuda. Kolidin orada. Tamam. Sağ, sağdakini duydum, soldakini gördüm. Şöyle bir deneyelim hocam. Bir H S yedi, onu başkası baydı. Uzaklardan bir sprey yedi o. M dördü var. Bir şey diyeyim mi? Uzaktan şu avuklu kimse bana iyi yardım ediyor. Galiba gemide. Aa evet gemide. Dur şu iki x'i bir takarsam bir sprey denerim oraya. Bu arada chat hoş geldiniz. Daha bakamadım chat'e de. Dans bombası. Dans et lan. Aa geliyor. Hadi ve bitti. Evet yukarı temiz. <laughs> Şimdi lootlarımı yapabilirim ve istediğim her şeyi alabilirim. Ekstra bir tane de can alacağım. O da bu işin avantası olacak. Şu yorumları bir açalım bakalım, şu yorumları. Groza M K var. Vallahi alayım ya. Alayım gitsin. İkisini de alayım. Ne olacak ki? Ama durumla da alakalı tabii. Kimse yok ama droplanma hala oluyor. Acaba oyun mu bozuldu ya? Araba geliyor. Evet. Geçiyor. Arkadaşlar. Hocam nasıl düşmedi hocam? Hocam nasıl düşmedi hocam? iki. İkinci baygın, üçüncü baygın galiba bittiler. Temiz bir sprey. Çok göremeden atmış olsam da bütün takım kominiko kominiko oldu arkadaşlar. Naneyi yedi. Biraz küfür yemeli, yeme garantili ama <laughs> bunu deneyeceğim bundan sonra. Gidip yanak dayanağı ve keskin nişancı kompansatör bakalım adamlardan. Yo bot değil. Bunun ismini gördüm ben az önce. Biraz bekleyeyim. Tamam. Aha bir araba daha geliyor. Tam var ya böyle. Aa, çaldılar kilimi ya. Buggy de sağda bu arada. Şu oyuncuyla içerideki oyuncular birbirinden ayrı. Gel kardeşim oradan. Çık abi oradan. Nasıl düşmediniz lan o kadar mermiye? Hemen bir dans bombası. Böyle şu dipte aslında adam. Lan oğlum ya. Molotov. Arkada da dans bombası var, tam zamanı. Oy canım çok gitti arkadaşlar. Bir kit dönmem lazım. Bas lan şunu ha. Bomba gelirse içeri kaçacağız. Biri galiba kulübeye geçti. Bomba atıyor. Şöyle yapayım. Garantiye alayım. Sağda iki, solda bir. Kardeşim. Uğraşlatmasak bunu iyiydi ya.
O, yanıma mı geldi? İki kişi geliyor. Bir Groza'nın mermisi, mermisini değişti, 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 değişti. Çabuk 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 çabuk. Biri altta, biri karşıda arkadaşlar. Hocam şunu da bir basayım mı? Bu da gitti. Ay D B S ile geldi. Vallahi büyük sıkıntı. Çık yukarı. Aşağı kaçtı geri. Diğer araba da uçuyor. Öteki de balkonda kaçıyor. Abi her yerden adam rushladı. Lan durun lan bir. Kulübede. Oğlum sen ne alaka ya? Şuraya atarsam bence yanabilir orada. Çatı mı yandı gerçekten? Şaka yapıyorsun. Gel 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 oraya gel. Gel şöyle şuradan sektirsem bombayı. Gel kardeşim. Diğeri geldi. Oo, her yerden bir rush atıyorlar. Adam arka balkonda, bir de molotof geldi. Tamam. Merdiveni yaktı arkadaşlar. Diğeri de burayı mı yakıyor? O her yerden adam geliyor. Şu da gitti. Şu portalı açarsam kaçarım. Lan lan giremedim. İçine giremedim. Oradan çıkmam gerekiyordu ya. İyi oldu. Çünkü iki takım rushladı. Çok böyle yüz göz olduk adamlarla. Bot mod da geldi. Bot da gelecek zamanı buldu. Aha adamı gördüm. Ben mermi problemim var ya şu an. Mermiyi direkt markete geçip alabilirim ha. Daha garanti olur. İnşallah boştur. Koşuyorum. Bak bana bir, bir kill daha geldi bana şu an. Habire geliyor. Şuradan mermileri alayım yerden. Tamam. Markette zaman bile kaybetmeme gerek kalmadı. Baksanıza arkadaşlar. O beni kaybetti ya. Görmüş olabilir şu anda muhtemelen. Hızlandı. Nasıl vurayım havada uçan adamı ya. Ama şöyle vurabilirim. Hadi bakayım. Ahmet kardeşim. Havada fotoğrafın gitmiş olabilir kardeşim. Ver hocam şu malzemeleri. Ver ver. Fight'ın başında vurduğumuz adam abi. Şimdi işimize yaradı. Evet sevgili chat, yayınımızı beğenen ve takip eden herkese teşekkür ederim. beş yüz beğenide T T'de isimler ekranda çıkıyor. Bak kimse gelmeden buradan set yenilesem fena olmaz. Evet buna bir durayım ya. Set yenileyelim yani. A V M de verdi. Bunu da alayım. Son oyuncularda işimizi görebilir. üç şuradan bir... Aha halı. Duydum. Karşıma indi, onu da gördüm. Bunu bir şey yapayım şöyle. Bir ileri geçeceğim arkadaşlar. Evin, evin çatısına çıksam iyi ama o daha yakın, o çıkacak muhtemelen. Soldan oynayalım. sekiz x bende değil mi? Düşmedi. Okey. O yeterli bize. Abi koşuyor eve doğru. Lan mouse dönmüyor F on bir. Ya adam koşuyordu ya. Mouse yüzüne şurada, şur, şurada bir yerde olması lazım şu an. Çatıya çıkarsa bir tık kötü pozisyonda kalırım. Bakıyorum hala yaklaşıyor. Lan kafasını attık tam.
Of ya. Mermi çok güzeldi. İlk mermi de değmedi. Bakayım tekrar. O ikisi de burada. İkisi de alan dışında yalnız. Benim de önümde cover yok. Şu arabayı biraz cover'a doğru çekeyim. Çallardan dolayı biraz fazla açık göstermeniz gerekiyor böyle fightlarda. Bak yine şey mouse dönmüyor ya. Ekranda kalıyor. Aha dur, soldan gidiyor mu? Evet evet gördüm onu. Neredeydi o? Kulübeye mi girdi? Ha, ağaca geçmiş. Geç kardeşim bu portaldan. Lan iki kişi gördüm ben içeride. Arkadaşlar içeride bir tane oyuncu varmış. Allah Allah, iki tane gördüğüm gibiydi yani. Tamam. Dolaşalım abi piyasayı. Son bir kişi kaldı. Bekleyelim ya, eve gidip bekleyelim. Evde de işte bir dezavantaj, arkadan gelirse öldürür. Ona da yapacak bir şey yok artık, ne yapayım. Şöyle dursun araba. Portalı direkt çatıya vuralım şöyle. Araba çatıya gitti. Allah kahretmesin ya. <laughs> Ya, ya şaka yapıyorsun ya. Araba çatıya gitti. Engel oluşturduğu için önümde ben gidemedim. Neyse çatıda ben ne demiştim az önce? Cover yok mu demiştim. Aha artık var arkadaşlar. Arabanın içerisine oturup etrafı dikizleyebilirim. Şöyle içine de tekrar girdirmeyeyim de. Yani enteresan <laughs> bir pozisyon. Garip bir durum oldu burada. Evet hala alandayım. Çünkü hareket ettiniz mi? Zaten o beni biliyor bence yüzde yüz. Çatıda arabaya binen birisi olur da rakibiniz onu görmez mi yani? Görmez misiniz siz? Muhtemelen açık vermemi falan bekliyor diye düşünüyorum şu an. Bekleyelim, acelemiz yok. Aha. Aha yan tarafta, duydunuz mu? Ya adam adı, adı şeyim altımızdaymış. Yan taraftaymış arkadaşlar. Evet şurada. Merhabalar, kolay gelsin. <laughs> Önce öldürmeyecektim de D B S'yi görünce ateş etmeye başladım. Daha kolay bir silah olsaydı şey yapardım. Biraz daha troll oynayabilirdim de D B S'ye troll yaparsanız trollenen siz olursunuz hocam. O D B S şakaya gelen bir silah değil maalesef. Evet ilk maç ilk win. Darısı diğer maçlara yine win alabiliriz umarım İnşallah diyorum. Sevgili arkadaşlar beğeni desteklerinizi bekliyoruz yani. Beğenilerinizi gönderin gelsin. Zafer dansını da yapalım, yorumlara bakalım. Arkadaşlar şimdi çekilişimizi InnovaPin yapıyor. Sisteme kayıt oluyorsunuz. YouTube'da YouTube kanalımın yorumlarında linkler var. Ya da chat'e atıyorum ben bazen. Görmeyenler varsa YouTube'dan linki alsın. Buradan çekilişlere tıklıyorsunuz değerli dostlar. Şimdi çekilişler parça parça, onu söyleyeyim. Mesela tamam mı, ben açtım. beş bin Larona, beş bin Tedra, işte beş bin, beş bin, beş bin var. elli binlik vardı, elli binlik bitti. Şu an otuz beş binlik kalmış. elli binlik herhalde bir geçen hafta mı bitti? Birkaç gün oldu biteli. Bunların hepsine aynı anda katılabiliyorsunuz hocam. E, amaç da yani çekilişin amacı da o zaten. Siteye üye çekmek, daha fazla insana siteyi duyurmak vesaire. Kayıt olmanız gerekiyor. Şu az önceki maçın istatistiklerine bir bakalım. on yedi kill iki bin iki yüz yirmi dört hasar ve winner. İzleyenlere yine çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.